Tokyo 2020 Olimpiyatlarında milli sporcularımızdan haberler gelmeye devam ediyor. Judo'da Türkiye'yi temsil eden Mihail Zıgang, son 16 turunda Amerikalı rakibine üstünlük kurarak adını çeyrek finale yazdırdı. 90 kiloda yapılan karşılaşmada milli sporcu, Amerikalı rakibini yendi ve çeyrek finale çıkmayı başardı. Mihail, çeyrek finalde Hollandalı rakibiyle karşılaşacak. Badminton'da kadınlarda milli sporcu Neslihan Yiğit, kendi grubundaki ikinci maçında dünya 2 numarası Çinli Yu Fei'ne 2-0 yenildi. Dünya sıralamasında 29. basamakta bulunan Neslihan Yiğit, güçlü rakibi karşısında 2-0 kaybetti. Grubunda birer galibiyet ve mağlubiyet alan Neslihan Yiğit ikinci olarak elendi. A Milli Kadın Voleybol Takımı, 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları B grubunda yarın Amerika ile kozlarını paylaşacak. Tokyo 2020'ye son olimpiyat şampiyonu Çin'i net setler sonucunda 3-0 mağlup ederek başlayan Ay Yıldızlı ekip, ikinci karşılaşmada Avrupa'nın önemli voleybol takımlarından olan İtalya'ya 3-1 yenildi. Amerika ile yapılacak maç Türkiye saatiyle 15.45'te başlayacak. Yüzmede kadınlar 200 metre kelebek yarı finalinde milli sporcu Defne Taçyıldız, finale çıkamadı. 16 yüzücünün mücadele ettiği yarı finalde genel sıralamada 14. olan 18 yaşındaki milli sporcu, ilk 8'e giremeyerek final yüzme şansını kaybetti. Halterde 67 kilo finallerinde podyuma çıkan 20 yaşındaki Muhammed Furkan Özbek, istediği sonucu alamadı. Silkmede 173 kiloyu 3 denemesinde de kaldıramayan Muhammed Furkan oyunları madalya alamadan tamamladı. Bir diğer genç halterci Nuray Levent ise oyunları 9. sırada bitirdi. Nuray, son hakkında 124 kiloyu denedi ama bunda başarılı olamayınca 64 kilo A grubunda 9.lukta kaldı. Olimpiyat oyunlarının 5. gününde 7 Türk yelkenci yarıştı. Finin kategorisinde oyunlara iyi başlayan Alican Kaynar, 2 yarışta 8 net puanla sınıfındaki liderliğini sürdürdü. 470 kategorisinde Deniz ve Ateş Çınar kardeşler ise ilk iki yarış sonunda 19 sporcu arasında günü 13. sırada bitirdi. Aynı kategoride mücadele eden Beşte Kaynakçı ve Okyanus Arıkan ise iki yarışın ardından günü 20. sırada tamamladı. Rüzgar sörfü kategorisinde ise bugün yapılan yarışla 9 etap tamamlandı. Bu kategoride Türkiye'yi temsil eden Onur Cavit Biriz 21. ve Dilara Uralp 23. sırada yer alarak mücadelesini sürdürdü. Haberlerin detaylarına ilişkin linke açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.